Daha doğrudan paylaşma fırsatı bulduk. Bunu önemli buluyoruz çünkü birkaç gündür artık zirveye varan hukuksuzlukların sadece Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili olmadığı hepimiz açısından malum. Bu hukuksuzlukların sadece Ekrem İmamoğlu'nu hedef almadığı hepimiz açısından malum. Sadece İstanbul'da değil hedef. Açık, net biçimde ifade ediyoruz. Yargı eliyle siyaseti dizayn etmek konusunda ısrarlı girişimlerini sürdüren saray rejimi, Türkiye'deki tüm yurttaşların seçme ve seçilme hakkını gasp ediyor. Tüm yurttaşlarımızın seçme ve seçilme hakkının savunulmasını kendi adımıza son derece önemli bir görev olarak tarif ediyoruz. Buna karşı ülkenin dört bir yanında kararlılıkla ses çıkartan, direnen yurttaşlarımızın direnme hakkını savunmayı da son derece önemli bir görev olarak görüyoruz. Hem seçme ve seçilme hakkının hem de direnme hakkının sonuna kadar savunucusu olacağız. Bu doğrultuda atılan her tür girişimin, her tür direnişin yanında olacağımızı da bir kez daha açıkça ifade etmek istiyorum. Buradan sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlarımıza da seslenmek istiyoruz. Öyle bir tabloyla karşı karşıyayız ki iktidar hepimizi umutsuzluğa mahkum etmek istiyor. İstediği her şeyi yapabileceğini bizlere kabul ettirmek istiyor. Güneşimizi söndüreceğini kabul etmemizi, içimize sindirmemizi bekliyor. Bu tablo karşısında en küçük bir yılgınlık içerisinde değiliz. En küçük bir umutsuzluk içerisinde değiliz. Tam tersine onların bu pervasızlığı bizlerin kararlılığını, onların bu pervasızlığı bizim mücadele azmimizi büyütüyor. Bugün Nevroz'u kutluyoruz. Baharın müjdesini hep birlikte alıyoruz ve bir taraftan da bu ülkede bir takım savcılar çıkıyor, diyor ki sen Kürdün oyuna bile talip olamazsın. O sana oy veriyorsa sen suçlu hale gelmişsindir. Bundan daha ala bir bölücülük, bundan daha ala bir halk düşmanlığı tarifi yapamayız arkadaşlar. Biz tam da baharın müjdelendiği bu tabloda tüm yurttaşlarımıza bir çağrıda bulunuyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi demokratik, barışçıl, meşru direnme hakkımızı, anayasaya, yasalara uygun, bize tanınan bu hakkı kullanmaya devam edeceğiz. Ve hiç kimse halkı eline geçici olarak aldığı bir takım imkanları kullanarak sindirmeye, susturmaya, baskılamaya kalkışmasın.
Biz bu akıl dışı uygulamalardan iktidar vazgeçene kadar mücadele içerisinde olacağız. Buradan sonra hemen Beyazıt Meydanı'nda toplanacak ve günlerdir umudumuzu arttıran, heyecanımızı arttıran, geleceğe dair umutlarımızı yeşerten üniversite öğrencisi arkadaşlarımızın yanında olacağız. Sonra tekrar Saraçhane Meydanı'nda İstanbul'un dört bir yanından gelen emekçilerle, İstanbullu yurttaşlarımızla buluşacağız ve sonuna kadar direnişeceğiz. Son sözüm de şudur arkadaşlar. Tarih çok fazla diktatör gördü. Tarih o saltanat koltuklarına yapışıp kalkmamaya çalışan çok kişi gördü. Ama her diktatör mutlaka yenilgiyi tadacaktır. Hiç kimsenin tereddüt olmasın. Her diktatör mutlaka yenilgiyi tadacaktır. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun arkadaşlar.